Sırrın başladığı nokta. The Secret, sırrın temeli olan çekim yasası ilk defa Amerika'da 1937'de çok başarılı 500 insan üzerinde yaptığı ki bunların arasında Henry Ford, Thomas Edison gibi birçok tanınmış isim de bulunmaktadır. 25 yıllık bir araştırmanın sonucunda tüm insanlığa yaymak amacıyla Napoleonhill tarafından yazıldı. Dünyanın en çok satan kitaplarından olan bu eser her bölümünde sırrın farklı detaylarını içermektedir. Sırrın detaylarını tüm kitabın içine yayan Napoleon Hill'i okuyarak milyonlarca insanın hayatı değişti. The Secret'tan Bob Proctor'ın hayatını değiştiren ve 40 yıldır çekim yasasını öğretmek için kullandığı bu kitabı anlayan ve uygulayabilen herkes tüm hayallerini gerçekleştirebilir. Sırdaki birçok öğretmenin ve dünyada birçok tanınmış ve başarılı kişinin başucu kitabı olan Düşün ve Zengin Ol'u bir kez okumak kesinlikle yetmez. Mucize bir birey ya da grubun imkansız olduğuna inandığı bir hedefi düşünce, motivasyon ve eylem yoluyla başarmasıdır. Hedefler ve buna ulaşma yöntemleri evrensel yasaları, Tanrı'nın kanunlarını ve insan haklarını ihlal etmediği sürece imkansız hedeflere ulaşılması mümkündür. Üstün başarıya sahip milyonlarca insanın hayatındaki en önemli günlerden biri Düşün ve Zengin Ol'u okumaya başladıkları gündür. Siz de Düşün ve Zengin Ol'da mucizeler bulacaksınız. Clement Stone. Bu kitap bireylerin hayatını değiştirdiği kadar iş dünyası için de bir dönüm noktası olmuştur. Günümüzde çekim yasasını birçok uluslararası şirket, özellikle satış ve pazarlama kadrolarının eğitimleri için kullanmaktadır. Amerika'nın en büyük emlak şirketleri, sigorta şirketleri son 50 yıldaki büyümelerini yine bu sırra borçludurlar. Bob Proctor'ın en büyük müşterileri Amerika'nın emlak ofisi devleridir ve Bob birçok uluslararası markaya bu konuda danışmanlık vermektedir. Düşün ve Zengin Ol'daki başarı formülüyle bir şirket günümüzün rekabet dünyasında kendisini ciddi şekilde ayırt edebilir.
Çekim yasası hızla yayılıyor. Çekim yasasıyla artık dünyada milyonlarca insan tanıştı. Misafirliğe gittiğimiz bir ailenin kahvaltı sohbetinde dahi annenin çocuğuna sınavının kötü geçmesinden korkarsan kötü geçer, o yüzden öyle düşünme dediğine şahit olduğumda oldukça şaşırmıştım. Türkiye'de de oldukça hızlı bir şekilde benimsediğimiz bu yasayı aslında ne ekersen onu biçersin atasözüyle eskilerin zaten anlamış olduğunu görüyoruz. Tarih boyunca bir sır olarak dolaşan çekim yasası hayatımıza yepyeni bir bakış açısı kazandırdı ve istediklerimize ulaşmak için tüm insanlığa cesaret verdi. Siz de son dönemlerde sırla ilgili olarak inanılmaz bir şey bu, kesinlikle çalışıyor cümlesini birçok kez duymuşsunuzdur. Öte yandan Bob Proctor'ın Türkiye danışmanı ve çekim yasasının eğitmeni ve koçu olduğumdan beri birçok kişiden biliyorum sır gerçek ama neden olmuyor o zaman istediklerim sorusuyla veya bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor bu sır gibi yorumlarla da çok karşılaşıyorum. Çekim yasasını, bu yasanın bilimsel, ruhsal, maddesel yönlerini ve altında yatan evrensel kanunları 1999'dan beri araştıran biri olarak size güzel bir haberim var. Aradığınız cevaplar size geliyor. İhtiyacınız olan tüm bilgileri siz fark etseniz de etmeseniz de kendinize yine bu sır aracılığıyla çekiyorsunuz. Tıpkı bu kitabı kendinize çektiğiniz ve hayatınızı değiştirmeyi seçtiğiniz gibi. Bu kitabı şu anda okuduğunuza göre yakın bir zaman önce sırrı nasıl çalıştıracağınız sorusunu sordunuz veya hissederek düşündünüz ve de hayatınızın belirli alanlarında daha iyi sonuçlar alabileceğinize inanıyorsunuz. Daha çok para, daha huzurlu bir ilişki, daha mutlu bir hayat. Yani tüm hayal ettiklerinize ve istediklerinize sahip olabilirsiniz. Tabii formülü doğru şekilde uygulamak kaydıyla. Formülü doğru şekilde çalıştırabilmek için de gerekli bilgileri almanız ve uygulamayla tecrübe etmeniz gerekir. Önemli olan bildikleriniz değil, yapabildiklerinizdir ve yapabilecekleriniz karşısında çok şaşıracaksınız.
Sırla ilgili işte eksik kalan en önemli öğe budur. Büyük bir arzuyla istediğiniz hedeflerinize ulaşmak için planınızı uygulamaya koyma yeteneği. Kısaca harekete geçmek. Harekete geçmeden ne size gökten para yağacaktır ne de sınavdan hayal ettiğiniz notu alırsınız. Umut bir görevdir, bir lüks değil. Umut etmek, hayal kurmak değil, hayalleri gerçeğe dönüştürmektir. Hayaller kuran ve bunları gerçekleştirmek için gerekli bedeli ödemeye gönüllü olan insanlar kutsanmıştır diyen Clement Stone bunu çok açıkça ifade etmiştir. Bu kitabı okumakla harekete geçtiğiniz için sizi tebrik ediyorum. Zamanla sırrın tüm yönleriyle ilgili daha detaylı bilgi sahibi olacaksınız ve yapabildiklerinizi hızla artıracaksınız. Başarı son bir nokta değil, yolculuğun kendisidir. Hayalinizdeki evde oturduğunuzda, hayalinizdeki ilişkiyi yaşadığınızda veya 1 milyon dolara sahip olduğunuzda kendinizi başarılı ya da mutlu hissetmeyeceksiniz. Kendinizi bugün, şu anda başarılı ve mutlu hissettiğinizde istedikleriniz olmaya başlayacaktır der. Eğitimlerinde yine The Secret'tan James Arthur Ray. Yolculuğunuz boyunca size eşlik edecek bu kitabı Bob Proctor'ın Türkiye danışmanları The Key Başarı Akademisi olarak sizin için güncelledik. Sırla ilgili size yardımcı olmak için birçok bilgi ve eğitim getirdik. Bu bilgiyi alıp kullanmak isteyen herkesle yolumuzun bir yerlerde kesişeceğini biliyoruz. Düşün ve Zengin Ol'u ya da diğer çekim yasası kaynaklarını kullanarak hayatınızda yaptığınız tüm değişiklikleri bize yazın. Hepimize ilham vermesi ve mutluluğun hepimize yayılması adına internet sayfamızda paylaşalım. Basarıhikayeleri@basarıakademisi.com. The Key Başarı Akademisi adına Timur Tiryaki. Bob Proctor'ın Türkiye danışmanı, çekim yasası eğitmeni ve koçu.